Ee, Herkese merhabalar. Ee, Ben Sude. Ee, İzmir e, Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim. Ee, Bugün sizlere e, Jupyter Notebook ortamını tanıtacağım, anlatacağım. Ee, Bunu beraber inceleyeceğiz. Ee, Öncelikle bunu açmak için e, Anaconda Navigator onu indirmemiz gerekiyor. Bunu internete Anaconda yazdığınızda direkt indirebilirsiniz. Ee, ben bunu indirdim. Ee, bunu indirdikten sonra uygulamayı açıyorsunuz. Ee, sonrasında bu şekilde e, önümüze birçok ortam geliyor. Yani Python yazmak için bu ortamlardan birçoğunu kullanabilirsiniz. PyCharm e, Community, PyCharm Professional, e, DataSpill, Anaconda Notebooks, Jupyter Lab, Jupyter Notebook e, bu şekilde aslında birçok kullanabileceğimiz ortam var. Ya, bu ortamları inceleyebilirsiniz. E, ben bugün Jupyter Notebook ortamını size anlatacağım. E, öncelikle bunları kullanmak için e, is- kullanmak istediğinizi indiriyorsunuz. Ben e, Jupyter Notebook'u daha önce indirmiştim. E, o yüzden şimdi açıyorum. Hmm, Açarken e, bu şekilde sıkıntılı olabilir ama beklerseniz açılacaktır. Tamam. Şu- Hı. E, bu şekilde bu kısımda dosyalar var. E, bilgisayardaki tüm dosyalar burada gözüküyor. İndirilenler, e, burada benim PyCharm projelerim var. Bilgisayar dosyaları, videolar ya da bu şekilde açtığınız diğer e, kod dosyalarınız burada yer alıyor. E, buradan e, yeni bir e, eğer e, klasör oluşturmak isterseniz bu buradan bu şekilde yeni bir klasör oluşturabiliyorsunuz. E, ya da text file oluşturabilirsiniz. E, yeni bir dosya oluşturabilirsiniz bu şekilde. E, bir de burada e, yeni bir terminal aç açabilirsiniz. Bu da terminal ekranımız. E, bu te- terminal ekranında da e, burada kod eğer kod buraya da kod yazmak isterseniz bu şekilde burada kodlarınızı yazabilirsiniz.
E, bu ekranı tekrar geri geldim. E, bu running kısmında da e, şu anda e, çalışan, te- e, aktif olarak çalışan terminaller burada gözüküyor. E, burada benim mesela PyCharm projelerime bakalım. E, bakın buraya girdiğimizde buradaki tüm e, benim yaptığım projeler gözüküyor. Bu şekilde yaptığınız projeler hani bu şekilde buraya kaydoluyor. E, bir de e, bu ortamda asıl e, Python kodu yazmak için kullanacağımız buradan e, Python üç dosyasını basıyoruz. Notebook bekliyoruz. Hı. Bu şekilde asıl bizim e, Python kodlarımızı yazacağımız yer açıldı. E, burada e, gördüğünüz gibi e, buradan yeni bir e, file kısmından yeni bir dosya da açabiliriz. E, buraya tekrar geri geldim. Bu şekilde yeni dosyamızı açtık. E, bu dosyamızı kaydedebiliriz. E, yaptığımız kodları indirebiliriz. E, burada edit kısımları, görünüm kısımları var. E, burada da e, kodumuzu yazdıktan sonra run kısmı, kodumuzu buradan çalıştırabiliriz. E, burada durdurma kısımları var. E, burada tekrardan kodumuzu kaydetme. E, bu şekilde e, Python kodlarımızı e, istersek bu şekilde tek bir satıra yazabiliriz. E, bu e, Jupyter Notebook'un bir avantajı da buradan satır ekleyebiliyoruz. Yani istediğimiz kadar satır ekleyip kodlarımızın, Python kodlarımızın hepsini ayrı ayrı satırlara yazarak bunların hepsini ayrı şekillerde çalıştırabiliyoruz. Yani ben iki satıra bir e, kod yazdım. Ama sadece birinci satırı çalıştırmak istiyorum. Bu satırın üstüne gelip Shift Enter yaptığımızda ikinci satır çalışmıyor. İlk satır çalışmış oluyor. Mesela deneyelim. Hızlıca bir kod yazıyorum. E, Python kodlarımı yazdım. E, ben ikinci satırı çalıştırmak istiyorum. E, bakın ikinci satırın üstüne geldim. Shift Enter yaptım ya da Run da yapabilirim. E, ilk satır gördüğünüz gibi ilk satır bir çıktı vermedi. Sadece ikinci satır çalıştı. E, ilk satıra geliyorum. Ben yine Shift Enter yapıyorum. Gördüğünüz gibi ikinci satır çalıştı. Yani bu e, Python'da e, bu satırları ayrı ayrı yazıp istediğiniz kodları çalıştırma imkanı var Jupyter Notebook'ta. İstersek ikisini aynı yerde de çalıştırabiliriz. Bu şekilde ben alt alta yazarsam ve gelip buraya buradaki satır yerine Shift Enter yaparsam, bakın, ikisini de aynı anda çalıştırdım. Yani bu Jupyter Notebook da bu şekilde kodlarınızı ayrı ayrı yazma imkanı sağlıyor aslında. Ee, bunun kullanımı bu şekilde. Hmm, Şimdi e, ben size yazdığım e, birkaç tane projeyi anlatmak, göstermek istiyorum. E, onu açıyorum şimdi. Hmm, Öncelikle burada e, iki tane ben kod yazdım. E, kodumuzun birincisi sayının e, mükemmel bir sayı olup olmadığını buluyoruz. Diğerinde de e, iki tane sayı alıyoruz ve bu sayıların arkadaş sayı olup olmadığını buluyoruz. E, öncelikle mükemmel sayıdan başlarsak, e, mükemmel sayı e, kendisi hariç pozitif tam bölenlerin toplamı kendisine eşit olan sayıdır. E, yani bir mükemmel sayı bütün pozitif tam bölenlerin toplamının yarısına eşittir. E, öncelikle koda başlamadan önce e, hani ne yazmak istediğimizi, e, öncelikle bu mükemmel sayının ne olduğunu iyi anlamamız gerekiyor. Sonrasında fonksiyon oluşturarak ben koda başladım. Öncelikle e, mükemmel sayı mı diyerek bir fonksiyon oluşturduk. İçine bir tane e, pa- sayı parametresini aldık. E, Python'da fonksiyon oluşturduktan sonra iki noktayla devam ediyoruz. E, bir de bunlar e, girinti ve çıkıntılara duyarlı. Yani bu- bunu bu şekilde kodumuzu başa alırsak bu kod çalışmaz. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Zaten iki noktayı koyduktan sonra otomatik olarak e, siz yazarken içten yazmaya başlıyor. E, sonrasında burada sayının kendisi hariç pozitif tam bölenlerini bulmak için e, biz bir kod yazıyoruz. E, bunu for i in e, range döngüsüyle yapıyoruz. E, bu range e, bir virgül sayı ifadesi birden başlayarak sayıya kadar olan e, tüm sayıları içeren bir aralık oluşturuyor. E, bu ifade e, bu aralıktaki her sayı için bir döngü oluşturuyor. E, ve buradaki her sayıyı i değişkenine atıyor. Hmm, Burada if ifadesiyle yazdığımız sayının i'ye bölümünden kalan sıfır ifadesi e, sayının i'ye bölünüp bölünmediğini kontrol ediyor. Hı hı.
E, Eğer kalan sıfırsa e, bu demektir ki i sayının bir bölenidir. Bu koşulu sağlayan i değerlerini listenin içine ekliyoruz. Yalnızca sayıyı bölen sayılar bu listede yer alıyor. Sonrasında da e, toplam değişkeniyle e, sum metodunu kullanarak tam bölenlerin toplamını hesaplıyoruz. Sonrasında mükemmel sayı kontrolü yapıp e, input'la kullanıcıdan bir sayı alıyoruz. Sonrasında if ve else e, bloklarıyla mükemmel sayının kontrolünü yapıp print ile sayı mükemmelse e, sayı mükemmel bir sayıdır. Değilse sayı mükemmel sayı değildir diyerek çıktımızı oluşturuyoruz. E, şimdi kodumuzu çalıştırıp e, değerler vererek bunu kontrol edelim. Kodumu ben tekrar çalıştırıyorum. Şu şekilde. Shift Enter'la. Şimdi bir saniye. Tamam yok. Tamam. Hı, çalıştı. Ee, bir sayı giriyorum. altı. Neden hata var? Bakalım. Hatayı bulmaya çalışalım. Tekrar çalıştırıyorum. Galiba giriş yapamadım daha demin. Evet. altı bir mükemmel sayıdır. Evet, altı bir mükemmel sayı. İsterseniz kontrol edebilirsiniz. Tekrar bir çalıştırıyorum. Bu sefer yirmi değerini giriyorum. yirmi bir mükemmel sayı değildir. Tekrar çalıştırıyorum. yirmi sekiz. yirmi sekiz sayısı da bir mükemmel sayıdır. Kendisi hariç pozitif tam bölenlerin toplamı kendisine eşit olan bir sayıdır bu. İsterseniz bunu kontrol edip de sağlayabilirsiniz. Başka bir sayı giriyorum.
Bir dizi buldum. Efsane bir dizi.
altı yüz sayısını giriyorum. altı yüz bir mükemmel sayı değildir. Ee, Evet, şimdi diğer kodumuza geçelim. Ee, Burada da sayının arkadaş e, sayı olup olmadığını kontrol ediyoruz.
İstersen yap.
Ee, arkadaş sayılar öncelikle e, koda geçmeden önce tabii ki bu e, yapacağımız işlemin sayının e, hani ne şekilde bir yol izleyeceğimizi anlamamız gerekiyor. E, arkadaş sayı birbirinin kendisi hariç pozitif bölenleri toplamına eşitse bu sayılar arkadaş sayılar deniyor. E, Bundan sonra ben öncelikle e, bir fonksiyon oluşturdum ve içine sayı bir ve sayı iki olarak iki tane parametre aldım. E, Burada sayıların arkadaş olup olmadığını kontrol ediyorum.
E, sonrasında bunun içine bir tane daha e, fonksiyon oluşturdum. E, burada da herhangi bir sayının pozitif bölenlerini bulan e, bir fonksiyon oluşturdum. E, sonrasında e, yine for i in range döngüsüyle birden sayıya kadar olan bölenleri bulup listeye ekleyen bir e, döngü yaptım. E, bu range e, bir virgül sayı ifadesi birden başlayarak sayıya kadar olan sayıları içeren bir aralık oluşturuyor. E, ancak sayı bu aralığa dahil değil. Bu range ifadesinde e, son ifadeyi dahil etmiyoruz. E, for i range e, bir virgül sayı kısmında da yukarıdaki aralıkta her bir sayıyı temsil eden i değişkeni üzerinde bir döngü oluşturuyoruz. E, if döngüsüyle sayının i'ye bölümünden kalan eşittir sıfır ifadesinde de sayının i'ye bölünüp bölünmediğini kontrol ediyoruz. Eğer kalan sıfırsa bu durumda i sayının bir bölenidir. E, sonrasında bu genel ifadede e, bu ifade yukarıdaki koşulu sağlayan her i değerini bir liste içine ekliyor. Sonuç olarak bu listede sayının bölenlerini içeriyor. Hı. Sonrasında sum ile e, bölenlerin toplamını hesaplıyoruz. Burada e, toplam bir eşittir. E, burada burada e, yukarıda çağırdığımız fonksiyonu e, bu şekilde bir parametre almasını sağlıyoruz. E, bu parametreleri de input ile burada e, kullanıcıdan alıyoruz. E, ondan, onun öncesinde de arkadaş sayı kontrolü yapıyoruz. Bu eşitlikleri kullanarak. Sonrasında yine if else e, bloğunu kullanarak çıktımızı oluşturuyoruz. Arkadaş sayıdır ya da arkadaş sayı değildir. Kodumuzu çalıştırıyorum. Birinci sayıyı giriniz. yüz ve iki yüz arkadaş sayı değillerdir. Bir de arkadaş sayıları girelim. Bakalım. yüz yirmi. iki yüz seksen dört ve iki yüz yirmi arkadaş sayılardır. Bu şekilde çıktımızı verdi. beş yüz ve dört yüz arkadaş sayı değillerdir. İsterseniz e, kendiniz de bunu kontrol edebilirsiniz. Birbirinin kendisi hariç pozitif bölenleri toplamına eşitse bu sayılar, e, bu sayılar arkadaş sayılardır. E, anlatımım bu kadardı arkadaşlar. E, bu şekilde e, Dediğim gibi Anaconda'dan e, öncelikle Anaconda'yı bilgisayarınıza indirip e, sonrasında bu şekilde bu ortamdan e, Jupyter Notebook'u da indirip e, sonrasında açıp e, bu ekrana geldiğinizde buradan e, New ile yeni bir Python dosyası açarak bu şekilde e, kodlarınızı aynı satır içinde ya da farklı satırda yazabilir, yazıp çalıştırabilirsiniz. E, dinlediğiniz için teşekkürler. E, bir başka videoda görüşmek üzere.